Glivec, imatinib içeren bir kemoterapi ilacıdır ve ayrıca bir hedefe yönelik tedavi olarak bilinir. Glivec, kronik miyeloid lösemi, CML ve gastrointestinal stromal tümör, GIST gibi belirli kanser türlerinin tedavisinde kullanılır. Glivec'in kullanımı özel bir doktor gözetiminde olmalıdır ve ilacın dozu ve süresi hastanın kanser türüne, evresine ve bireysel sağlık durumuna göre belirlenir. Ayrıca Glivec kullanımı sırasında dikkatli bir şekilde yan etkiler ve ilaç etkileşimleri izlenmelidir. Glivec, kanser tedavisi alanında önemli bir ilaç olarak kabul edilir ve doktorunuzun önerdiği şekilde kullanılması önemlidir. Glivec, kanser tedavisi alanında özel bir doktor tarafından reçete edilir ve kullanımı doktorunuzun önerdiği talimatlara uygun olarak gerçekleşmelidir. Glivec kullanımı sırasında bazı yan etkiler ortaya çıkabilir. Ödem, baş ağrısı, bulantı ve kusma, ishal, yorgunluk, kas ağrıları ve kas zayıflığı, cilt reaksiyonları, mide problemleri, kan değerlerinde değişiklikler, karaciğer enzimlerinde artış, baş dönmesi ve sersemlik, ağız kuruluğu, saç dökülmesi. Glivec, Türkiye'de bulunmakla birlikte SGK tarafından geri ödeme kapsamındadır.